Kuşkusuz, Hakan Çalhanoğlu hala aktif olan en iyi Türk futbolculardan biridir. Hakan Çalhanoğlu, Leverkusen, Milan gibi büyük takımlarda oynadı ve şu anda Inter forması giyiyor, ancak hiç Türkiye'de oynamadı. Çalhanoğlu daha önce yaptığı röportajlarda Galatasaray taraftarı olduğunu belirtmiş ve yakın zamanda oyuncuya Galatasaray forması giyme ihtimali soruldu. E kendinizi Galatasaray taraftarı olarak tanımlıyorsunuz, ancak hiç Türkiye'de oynamadınız. Kendinizi Galatasaray forması giyerken hayal ediyor musunuz? Çalhanoğlu soruya şu yanıtı verdi, e dürüst olmak gerekirse, hayır. Avrupa'da oynamayı seviyorum. Tüm amacım kariyerimi Avrupa'da geçirmek, en yüksek seviyede kalmak. Türkiye Süper Ligi'ni takip ediyorum. Umarım geçen ay yaşananlardan daha iyi performans sergilerler, e dedi Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu'nun adı uzun süredir Galatasaray ile anılıyor, ancak görünüşe göre kariyerini İtalya'da sonlandırmak istiyor gerçekten.